Soru çözümüne devam edelim. Bir iklimlendirme sistemi soğuk hava ve dış ortamdaki ılık havanın iklimlendirilecek odaya girmeden karışımlarının meydana geldiği bir karışma odasından oluşmaktadır. Soğuk hava karışma odasına on yedi santigrat derece sıcaklık ve yüz yirmi kilo pascal basınçta girmektedir. Sıcak havanın soğuk hava kütle debisine oranı bir nokta altı olduğuna göre özgül ısılarının değiştiğini kabul ederek oda girişindeki karışımın sıcaklığı ve odanın ısı kazanımını hesaplayınız demiş bize. Şimdi bu soru yine iklimlendirme sisteminin e, mantığını da e, anlatacak güzel bir soru olacak arkadaşlar. E, bakalım e, neler oluyor. Şimdi buradaki soğuk havanın kütle debisine ben mesela M bir diyeyim. Şuraya da e, sıcak havanın kütle debisine M iki diyeyim. Burada ne olacaktır? Odada kütle debisi e, M üç olacaktır. Benim neydi e, olayım? Sürekli akışı açık sistemlerde M giren eşittir M çıkandı. E burada o zaman bakın M bir artı M iki için ne diyebilirim? M üç diyebilirim. Şimdi bize bir de ne verilmiş? Ee, sıcak havanın soğuk hava kütle debisine oranı. Yani sıcak havamız ne bizim? M iki. Bunun soğuk hava kütlesine, kütle debisine oranı M bir eşittir bir nokta altıymış. Gelip yani ben burada M iki yerine ne yazacağım? bir nokta altı M bir yazacağım. Şimdi e, denklemi buraya uygularsak bakın arkadaşlar, e, M bir dedim. Bir de neyim var? bir nokta altı M birim var. Neye eşit? M üçe eşit. Buradan M üçü yalnız bırakırsak ne olur? iki nokta altı e, M bire eşit olur. Bu bir kenarda kalsın. Şimdi genel enerji denklemimizi bir yazalım. Ne oluyor, ne bitiyor? Burada tüm sistemimizi de kontrol hacmi olarak aldığımız zaman şöyle yine yazalım. Q giren artı V giren artı M H bir kinetik enerji bir, potansiyel enerji bir eşittir Q çıkan artı V çıkan artı M çarpı buradan olacaktır H iki kinetik enerji iki potansiyel enerji iki. Şimdi tüm sistemimizi biz kontrol hacmi aldığımıza göre kinetik potansiyel zaten yok arkadaşlar. Şöyle çizmeyelim, bu denklemi tekrar kullanabiliriz. Tekrar tekrar yazmaktansa böyle net bir şekilde şurada bir dursun. Tüm sistemimizi biz kontrol e, hacmi olarak aldığımız zaman buraya e, giren bir ısı var mı? Yok. E, çıkan bir, e, giren bir iş var mı? Yok. Kütleyle beraber giren enerjilerimize bakalım. Sadece ne olacaktır? E, H bir olacaktır. Şöyle M H giren diyeyim ben. M giren H giren ne eşit olacaktır? E, iş çıkışı ve ısı çıkışı yine yok arkadaşlar. Burada da M çıkan H çıkan e, olacaktır. M girende neler var? M bir ve M iki var. Zaten M ikiyi bir nokta altı M bir olarak biliyorum. Şöyle M bir çarpı H bir artı bir nokta altı M bir e, çarpı H iki eşittir. Burada da M üçü kaç bulmuştuk? Çıkan e, M üç ya. M üçü de iki nokta altı M bir bulmuştuk. Gelip yerine yazarsak iki nokta altı M bir çarpı e, H üç diyeceğim buna da.
Buradan baktığımız zaman bakın arkadaşlar M birler birbirini götürdü. Ne kaldı? H bir artı bir nokta altı H iki eşittir iki nokta altı H üç. Şimdi ben H değerlerini bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Ee, nereden bulacağım? Hava tablosunu kullanarak bulacağım tabii ki. Şöyle hava tablosuna geliyorum. Ee, şu entalpilerin olduğu hava tablosuna geleceğim. İşte burada hava. Şimdi benim, e, H birim şöyle. H birimi ne, ne yapacağım? Ben nerede bulacağım? Baktığım zaman on yedi santigrat derece kaç Kelvin? iki yüz doksan Kelvin. iki yüz doksan Kelvin'de benim H bir değerim, yani H değerim nedir? iki yüz doksan Kelvin'e gelip bakıyorum arkadaşlar. Şöyle kalemimi bir alıp takip ediyorum. Şöyle bir H'ın olduğu satırda göreyim. Evet, ilk satır H satırıymış. Yani iki yüz doksan nokta on altı. Hemen yazıyorum. iki yüz doksan nokta on altı kilojül bölü kilogram. Şimdi, e, H ikiyi bulmak için arkadaşlar hangi sıcaklıkta bulacağım ben? üç yüz on Kelvin'de bulmam lazım. otuz yedi santigrat derece üç yüz on Kelvin'dir. Buradan arkadaşlar H ikiyi ne bulurum? Bakın üç yüz on Kelvin'de gelip bakıyorum ne kadar? üç yüz on nokta yirmi dört. üç yüz on nokta yirmi dört kilojül bölü kilogram. Şimdi, e, H üç için baktığım zaman buna ne, nerede bakacağım? üç yüz Kelvin'de bakacağım. üç yüz Kelvin'de benim H üç değerim ne kadar? üç yüz Kelvin'de H üç değerim üç yüz nokta on dokuz. Şöyle üç yüz nokta on dokuz kilojül bölü kilogram. E, gelip burada bana, e, yerine yazmak düşer. Şu denklemde yerine yazacağım. Tabii ki de şu taraftan, e, sağ üst taraftan devam ediyorum. H bir benim ne kadar? E, iki yüz doksan nokta on altı artı bir nokta altı H iki ne kadar? üç yüz on nokta yirmi dört eşittir. E, iki nokta altı H üçüm ne kadar? üç yüz nokta on dokuz. Pardon arkadaşlar, burada oda girişinde, e, neyi sormuş? Sıcaklığı sormuş. O yüzden H üç direkt, e, üç yüz nokta on dokuz diyemeyiz. Direkt oda girişi farklı olur. O yüzden H üç dememiz lazım. Buradan arkadaşlar işlemleri yaparsak H üçü biz H üç eşittir üç yüz iki nokta elli yedi pardon elli iki kilojül bölü kilogram olarak buluruz. Bir an kendimi kaptırdım. Gittim arkadaşlar. iki nokta altı H üçten tamam, güzel. Şimdi ben bunu buldum. Ee, bu, e, entalpi değerim hangi sıcaklıklar arasında interpolasyon yapmam lazım arkadaşlar. Baktığım zaman benim elimde üç yüz iki nokta kaç var? elli dokuz var. üç yüz iki nokta elli dokuz baktığım zaman üç yüz ile üç yüz beş Kelvin arasında. Arkadaşlar burada siz interpolasyon yaptığınız zaman ben direkt interpolasyonu yaptım. E, T üçü giriş sıcaklığını ben üç yüz iki nokta otuz iki Kelvin buldum.
Bunlar bu odaya girmeden önce birleşecek arkadaşlar. Odaya girdikten sonra artık oda ısı e, verecek ya da kaybedecek. Orada da e, üç yüz Kelvin'de artık ne kadar ısı kaybetmiş, ne kadar e, ısı kazanmış onu bulacağız. Onun için yine denklemi e, kullanıyoruz arkadaşlar. Burada yine ne yapacağız? Odayı bu sefer kontrol hacmi olarak inceleyeceğiz. Baktığımız zaman odanın ısı kazanımını sormuş bize. Oda ısı kazanmış ne demek? Odaya ısı girmiş demek. Oda dışarıdan ısı çekmiş demek. Ama şimdi baktığımız zaman biz odaya girerken üç yüz iki Kelvin'deyiz ama oda <laughs> üç yüz Kelvin'de. E nasıl ısı kazanmış? Demek ki e, oda ısı kaybetmiş ama ısı kazanımını da e, bunu da bir işlemle gösterelim arkadaşlar. Bakalım e, ne demek istiyoruz? Daha net anlayacağız işlemlerimizi yaptığımız zaman. Benim denkleme baktığımız zaman benim Q girenim var. O da ısı kazandığı için. Ve şu yine kutucuk içine aldığım denklemi inceliyorum arkadaşlar. Şöyle ne yazdım? Q giren yazdım. Artı dedim. Yine kütle ile beraber burada iş girişi yok. Kütle ile beraber sadece ne olacaktır? Entalpi girişi olacaktır. Kinetik potansiyel farkı ihmal. Şimdi Q çıkan ve V çıkan zaten yok. Burada da kütle ile beraber sadece entalpim olacaktır. Ne oldu arkadaşlar? Bakın Q giren eşittir. Burada H bir H iki indisiyle yazdık ama burada ne olacaktır? Üçüncü durum olduğu için burada M üç e, kütlesel debisi olacaktır. Bir de e, H oda odanın e, entalpi değeri eksi H üç olacaktır. Odanın direkt entalpi değeri zaten H üçe e, eşit ama buradaki e, şuna eşit değil yani bakın şuna eşit değil. Şu H üçle bakın arkadaşlar şunu e, düzeltelim. Şu H oda diyelim bakın şurada e, bulmuştuk ya, koyu yuvarlak içine alayım. Ona H oda diyelim. H oda ile H üç e, farklı. Şimdi gelelim e, M üç ile ilgilenmeye. Ben M üçü biliyor muyum? M üçü e, şöyle biliyorum. M üç neye eşit? iki nokta altı M bire eşit. E ben buradan nasıl ilerleyeceğim? Tabii ki de e, mükemmel gaz denklemini kullanarak ilerleyeceğim. E, onu nasıl bulacağız? P V eşittir R T diyelim bir. P V eşittir R T dediğimiz zaman ben basıncı biliyorum zaten. yüz yirmi kilopascal olarak vermiş. E, gaz sabitini biliyorum. Sıcaklığı da biliyorum arkadaşlar. Hemen yazalım. O zaman ben burada e, M bir, M biri bulmam lazım. M bir için yapıyorum arkadaşlar. Şu soğuk hava on yedi santigrat derecedeki soğuk hava için yapıyorum. V bir eşittir. Burada e, sıfır nokta iki yüz seksen yedi gaz sabitimiz. E, sıcaklığımız ne kadar? üç yüz Kelvin'dir. Bölü yine basıncımız ne kadar? yüz yirmi kilopascal. Baktığım zaman ben buradan V biri ne bulurum? V biri sıfır nokta yetmiş bir yetmiş beş metreküp bölü kilogram olarak bulurum.
Ee, şimdi ben burada ne yapmam lazım? M için M için ne diyeceğim? Hacimsel debi bölü şöyle özgül hacim dersem, çünkü bu metreküp bölü saniyeydi. Bunun da birimi metreküp bölü kilogram. E, bunları götürürsen kilogram bölü saniye kalır. E, ama burada arkadaşlar soruyu eksik yazmışız. Bize hacimsel debinin bunu verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa soru çözülemez. Şöyle V'nin bir buçuk metreküp bölü saniye olduğunu düşünelim. Yazmayı unutmuşum şimdilik. E, kusura bakmayın. Buradan arkadaşlar bir buçuk bölü e, ne diyeceğim? sıfır nokta yetmiş bir yetmiş beş diyeceğim. Buradan e, M'i ne bulurum ben? M'i arkadaşlar, M biri daha doğrusu, bu M bir sıfır nokta pardon iki nokta sıfır dokuz, evet. Şöyle yazalım. iki nokta sıfır dokuz kilogram bölü saniye olarak bulurum. E, o zaman buradan M üçü de direkt bulabilirim. M üçü ne bulurum arkadaşlar? M üçü de beş nokta kırk dört kilogram bölü saniye bulabilirim. Çünkü e, M üç neye eşitti? E, iki nokta altı çarpı M bire eşitti. Şimdi odanın ısı kazanımı için ben şöyle şu tarafı bir ufaktan sileyim. Bütün sayfayı silmeyeyim arkadaşlar. Beraber silmiş olalım. Burada biz ne yapacağız? E, Q G eşittir Q giren eşittir biz ne demiştik? M üç e, çarpı H oda eksi H üç demiştik. E ben bakın H odayı bulmuştum. üç yüz Kelvin'deki H değeriydi H odamız. E, H üçümüzü zaten hesaplayarak bulmuştuk. Burada bir ısı transferi olup odaya girip çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ben yine yeşil kalemimi aldım. Yeşil kalemimi aldığım zaman şöyle Q giren, Q dot giren tabi ne eşit olacaktır? M üç H oda eksi H üç. Baktığım zaman M üçü ben ne buldum? beş nokta kırk dört. H oda ne arkadaşlar? üç yüz nokta on dokuz eksi üç yüz iki nokta elli iki. Dediğimiz zaman buradan Q gireni biz ne buluruz arkadaşlar? Eksi on iki nokta altı yüz yetmiş beş kilowatt olarak buluruz. E bakın arkadaşlar, burada zaten negatif çıktı. Demek ki Q giren değil Q çıkan var. E, odaya demek ki biz odanın ısı kazanımını sormuştuk. Oda meğersem ısı kaybediyormuş arkadaşlar. Buradan da bunu anlayabilirsiniz. Böyle şaşırtmacalar yapılır mı? Yapılır. Yeter ki dikkatli olalım.